Herkese merhaba. Bugün birbirinden ilginç bilgiler öğrenmek için harika bir gün. İşte başlıyoruz. İnterneti her gün kullanıyoruz ve hepimiz onun yararlarına ve sakıncalarına aşinayız. Ancak insanlar bir bütün olarak internet hakkında ne düşünüyor ve bu onların hayatlarını nasıl etkiliyor? Ve teknolojiyi iyi ya da kötü yapan tam olarak nedir? İnternet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olarak kabul ediliyor mu? İnternet hayatımızın önemli bir parçasıdır. Onsuz sosyal medya veya çevrimiçi alışveriş olmazdı. Akıllı telefonlar ve dizüstü bilgisayarlar gibi teknolojiler olmadan pek bir şey yapamıyorduk. Peki ya teknoloji olmadan yaşayabilseydiniz? Ya internet olmadan yaşayabilseydin? Bu dahil olan herkes için daha iyi bir yaşam anlamına mı gelir? İnsanlar internet hakkında ne düşünüyor? İnternetin iyi bir şey olduğunu düşünen insanlar var. Bunun kötü bir şey olduğunu düşünenler de var. Aslında önemli olan, onunla ne yaptığınıza bağlı olarak iyiye veya kötüye kullanılabilir. Her şey, çevrimiçi olarak ne kadar zaman harcadığınıza ve sosyal medya aracılığıyla diğer insanlarla iletişim kurmak için ne kadar zaman harcadığınıza bağlıdır. İnternet üzerinden bağlanmanın faydaları nelerdir? İnterneti kullanarak arkadaşlarınız ve ailenizle iletişim halinde kalabilirsiniz. Dünyanın hemen her yerinde olan herhangi bir şey hakkında haberler gibi bilgileri hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Kıyafet ve yiyecek dahil olmak üzere ihtiyaç duyduğunuz ve istediğiniz şeyler için çevrimiçi alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca istediğiniz ancak evinizin veya apartmanınızın yakınındaki bir mağazada bulamadığınız başka bir şey varsa ve hızlı bir şekilde bulmak ve hatta sipariş etmek için aramayı kullanabilirsiniz. Matematik problemleri veya fen deneyleri gibi ilginizi çeken bir şey hakkında daha fazla bilgi edinmek ve ardından öğrenme gereksinimlerinize en uygun yanıtları hangilerinin sunduğuna karar vermeden önce, bunların ne hakkında olduklarına dair bilgilerle dolu yüzlerce web sitesinde arama yapmak isteyebilirsiniz. İnternet üzerinden bağlanmanın zararları nelerdir? İnternet ayrıca izole ve depresif hissetmenize neden olabilir. Çevrimiçi olarak çok fazla zaman geçiren kişiler, hayatlarından daha az memnun ve başkalarıyla daha az bağlantılı hissedebilirler. Teknolojinin neyin iyi neyin kötü yaptığı konusunda herkesin farklı bir görüşü var. Toplum olarak, teknolojiyi iyi ya da kötü yapan şeyler hakkında birçok fikrimiz var. Bazı insanlar teknolojinin bize internet ve akıllı telefonlar gibi kolaylıklar sağlayarak hayatımızı kolaylaştırdığına inanıyor. Diğerleri, teknolojinin iş bulmayı, işte üretkenliği artırmayı ve başkaları adına kararlar almayı zorlaştırarak hayatımızı zorlaştırdığına inanıyor. İnternet artık günlük hayatımızın bir parçası ve eskisi gibi olamayız. Sosyal ağ, eğlence ve eğitim için bir araç olarak kullanılmıştır. Evde veya kütüphaneler veya okullar gibi halka açık yerlerde 7/24 erişilebilir olmasının sağladığı faydalar, dezavantajlardan ağır basmaktadır. Evet, tüm anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beğenerek bunun gibi daha fazla içerik elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.